Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde protein sentezi, genden proteine konumuzla ilgili öğretici soru, sorularımıza devam ediyoruz. Bir evvelki dersimizde e, uzun bir sorumuz vardı. Şıklı. E, bunun E şıkkını bitirmiştik. En son F şıkkında kalmıştık. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bir mRNA kodonu ve ona bağlı tRNA ribozomu terk ederken ribozoma yeni bir kodon yerleşiyor. Böylece ribozom yeni bir tRNA'nın yerleşmesi için hazır hale gelmiş oluyor arkadaşlar. İfadesi doğru bir ifade. Bakın burada birden çok ribozom görev almış. Bunu göstermeye çalışmışız. E, bu duruma biz polizom adını vermekteyiz ama şu bir tane ribozom sırayla buradan çıkıp buraya, buradan çıkıp bakın buraya da kayabilirdi. Veya aynı anda bakın hepsi bu şekilde sırayla içlerinden ne yapıyorlar? E, bütün ribozomlar şu şifrelerin hepsini kendi içinden sırayla geçirebiliyor. Bu şekilde seri halde hızlıca protein sentezi de mümkün olabiliyor. Dolayısıyla bir mRNA kodonu ve ona bağlı olan tRNA'yı görüyorsunuz. Ribozomu terk ederken ribozoma yeni bir kodon yerleşiyor. Ee, yani şu ribozom e, kaydığı için sağ tarafa bakın yeni bir kodon bu şekilde gelmiş oluyor. Böylece ribozom yeni bir tRNA'nın gelişmesi için boşalmış, bunları göndermiş ve yeni tRNA'ları şuradan bakın gelecek olan yeni tRNA'ları sitoplazmadan beklemeye başlamış oluyor ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade olmuş oluyor. Bu şekilde gösterildiği üzere protein sentezinin bakın translasyon ağını burada resmedilmiş. Şu tRNA'lar yakaladıkları amino asitleri bakın getirip burada güzelce yerlerine yerleştirmişler. Aralarında bakın amino asitler peptit bağlarıyla bağlanaraktan proteini bu şekilde meydana getirmişler. Ta ki ulan ayıp ayıp adlı sonlandırıcı kodona kadar arkadaşlar. Bu şekilde yeni proteinler üretilmiş oluyor. Yukarıdaki şekilde kullanılan mRNA neyler gibi tekrar tekrar kullanılır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın enzimler gibi mRNA'mız belli bir süre aynı istenen proteinden ihtiyaç bitene kadar tekrar tekrar ne yapabilir? Kullanılabilir arkadaşlar. Protein zincirine amino asit eklenmesi hangi kodon gelinceye kadar devam eder? Biraz önce bahsettik, bakın durdurucu kodon geldiği zaman arkadaşlar protein sentezi biter. Eğer bir mRNA üzerinde A U G e, başlangıç kodonu yoksa protein sentezi başlamaz. Diyelim başlangıçta A U G yok. iki üç tane A S S, A G G, A A A gibi farklı kodonlar var. Sonra A U G geliyor. Bakın protein sentezi o dördüncü kodondan itibaren başlar arkadaşlar. Sorularda bakın buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve sonlandırıcı kodon geldi diyelim. Ulan ayıp ayıp U A A geldi mesela. Ondan sonra başka kodonlar gelse bile reaksiyon ne olmuş oluyor? Artık bitmiş oluyor. Diğer kodonları biz amino asit olaraktan, çeşit olaraktan saymamıza gerek kalmıyor arkadaşlar.
Üç çeşit stop kodonundan ulan ayıp ayıp, ulan ayı garip ve ulan garip ayı gibi düşünebilirsiniz. Herhangi birinin ribozoma gelmesi protein sentezinin sonlandırılmasına sebep olur demiş. Üçüncüsünü bize bırakmış. Onu da buraya yazalım arkadaşlar. Ulan garip ayı, yani U G A kodonumuz sonlandırıcı bir kodondur. Diğerleri gibi. Durdurucu kodonun ribozoma gelmesiyle polipeptit zinciri ribozomdan ne yapar artık? Ayrılır ifadesi doğru bir ifadedir yine. Demek ki protein sentezi bittikten sonra ne yapıyor? Polipeptit zinciri ribozomdan ayrılarak artık yapacağı göreve göre özelleşmeye başlıyor. m R N A, T R N A ve ribozomun alt birimlerin birbirinden ayrılması ile artık protein sentezi sonlanır ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade olmuş oluyor. Protein sentezinde tüm sentezlerde olduğu gibi dehidrasyon olduğu için protein, su ve peptit bağı sayısı artar arkadaşlar. Çünkü amino asitler arasında ne yapıyor? Peptit bağları kuruluyor. Bir amino asitin karboksil grubundaki O H ile diğer amino asitin amino grubundaki hidrojen birleşerek su açığa çıkarması sentez reaksiyonlarında olduğu gibi ve peptit bağı sayısının artması mümkündür arkadaşlar. Protein sentezinde dehidrasyon olduğu için A T P harcanır, amino asitler harcanır ve nükleotitler de harcanır. Bundan dolayı bunların sayıları azalır. Nükleotitler protein sentezi için gerekli olan m R N A'lar sentezlenirken veya R R N A'lar veya T R N A'lar sentezlenirken arkadaşlar harcanmış olur. T R N A'lar her zaman sentezlenmese de hücrede, çünkü bunların ömürleri hücre ölene kadar devam ettiği için hücre ancak yaşlandıkça, öldükçe, yıprandıkça yeni T R N A üretebilir. Ama m R N A'lar ne yapılıyor? Farklı bir protein ihtiyacı olduğu zaman yenilenmesi gerekiyor. Onun için biz m R N A'nın ömrünün T R N A'ya göre daha kısa olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Protein sentezinde enzim, D N A ve T R N A sayısı o zaman ne yapmaz? Hiçbir zaman değişmez. Protein çeşitliliğini oluşturan temel sebep canlılardaki nükleotitlerin dizilişlerinin farklı olmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bütün canlılar, D N A'lar farklı olduğu için ürettikleri proteinler de birbirinden farklı olmayı başarmıştır diyoruz. yirmi altıncı sorumuza bakacak olursak şifreyi veren gendeki nükleotit sırasının ve sayısının farklılığı protein çeşitliliğine sebep olur. Bakın burada nükleotit çeşidi dememişiz arkadaşlar. Çünkü zaten dört çeşit nükleotit var. Adenin, guanin, sitozin, timin. Bunlar bütün D N A'larda bulunmak zorunda. Bundan dolayı bunların çeşitine gerek yok. Ama bakın amino asit çeşitlerinin bulunup bulunmaması önem arz ediyor. Çünkü yirmi çeşit amino asit var. Bütün proteinlerde yirmi çeşit amino asitin hepsinin bulunma zorunluluğu yoktur arkadaşlar. Şifreyi alan m R N A'daki nükleotit dizilişi ve sayısının farklılığı o zaman protein çeşitliliğini sağlar ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade olmuş oluyor. Protein sentezinde kullanılan amino asitlerin sayısının, sırasının ve çeşitlerinin, bakın burada çeşitleri var, farklı olması da yine ne yapmış oluyor? Protein çeşitliliğine etki etmiş oluyor arkadaşlar.
yirmi dokuzuncu sorumuza bakacak olursak, D N A'nın hem kendini eşlemesi hem de protein sentezi ile ilgili aktivitelerinin tamamına biz santral dogma adını vermekteyiz. Bakın şurada görmüş olduğunuz şekilde santral dogmayı ifade etmiş. Santral dogma protein sentezi ile ilgili bir olay değildir. D N A'nın yapmış olduğu tüm işlevlerdir. Bakın D N A'nın bir görevi kendini eşleyip çoğaltma, replikasyon veya duplikasyon adını al-, alan kendini eşleme olayıdır arkadaşlar. Hücreler bölüneceği zaman interfaz evresinde bakın bu olay gerçekleştirilir. Ve D N A'nın diğer görevi ise yapısına uygun genlerden protein sentezlemek olduğu için D N A'dan m R N A sentezi, m R N A ribozom içerisinde proteine bakın dönüşmesi olayları bu şekilde transkripsiyon yazılım, translasyon çeviri olarak ifade edilebilir arkadaşlar. O zaman D N A sadece hücre veya içinde bulunduğu organel bölüneceği zaman kendini eşler ifadesi doğru bir ifade. Bakın mitokondrinin D N A'sı var. O da kendini eşleyeceği zaman D N A'sını çoğaltacağı zaman D N A'sını eşleme durumunda. O zaman protein sentezinde D N A'nın kendini eşlemesine gerek yoktur cümlesini kurabiliriz arkadaşlar. Çünkü D N A kendini eşlemesine gerek yok. Sadece gen bölgesinin açılıp m R N A sentezini gerçekleştirmesi yeterli olmaktadır. D N A'daki şifrelerin m R N A'ya aktarılması yani m R N A sentezlenmesi olayına biz transkripsiyon yani yazılım adını vermekteyiz. m R N A'daki şifreye göre amino asitlerin ribozoma taşınması ve peptit bağları ile birleştirilmesi ile protein molekülünün sentezlenmesi olayına biz translasyon yani çeviri adını vermekteyiz. Şu soruyu biraz önce halletmiştik. Geçiyorum. Aynı çeşit proteinden kısa zamanda çok miktarda üretebilmek için birçok ribozomun bir araya gelerek aynı m R N A'ya bağlanması olayına ise biz polizom veya poliribozom adını vermekteyiz. Bu polizomun görevi nedir arkadaşlar? Bu polizom sayesinde bir protein çeşidinden aynı anda çok sayıda kopya oluşturulabilir. Bu şekilde biz polizom veya poliribozom sayesinde seri halde hızlı protein üretiminin meydana geldiğini ifade edebiliriz. O zaman polizom hangi durumlarda daha çok görev yapar diye bir sorumuz var. Hızlı çoğalan bakterilerde, acil protein ihtiyacı olan doku tamirlerinde veya yaraların iyileşmesi gibi durumlarda biz polizoma ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü çok sayıda ve kısa sürede birçok proteinin sentezlenmesi ancak polizom veya poliribozomların varlığında gerçekleşebilir arkadaşlar. Böylece genden protein sentezi ile ilgili sorularımızı bitirmiş olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.